Merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün Fransa'dan Türkiye'ye yaptığım bir para transferindeki yüksek kesintilerden bahsedeceğim. Yardıma muhtaç bir aileye elli euro göndermek için Wise'tan Yapı Kredi'ye gönderdim. Ve bu işlemde yüzde on bir nokta elli ikilik bir işlem ücreti ödedim. Yani elli euronun beş euro yetmiş altı senti arkadaşlar. Bu oranın oldukça yüksek olduğunun eminim siz de farkındasınızdır. elli euro göndermek istiyorsun, yaklaşık altı euro gönderim ücreti alınıyor. Neyse, gönderdim. Sonuçta bir iyilik yapmak istiyoruz. Asıl sürpriz Türkiye'deki alıcının hesabında gerçekleşiyor arkadaşlar. Yardıma muhtaç ailemizin hesabına elli euro iletiliyor. Fakat yüzde otuz sekizlik bir kesinti daha yaşanıyor hesabında. Şaka gibi ama gerçek. Arkadaşlar, elli euro hesabına yatıyor. on sekiz euro doksan santim tekrar hesabından geri çekiliyor. Bu kadar yüksek bir oran uluslararası transferlerin aşırı pahalı hale gelebileceğini gösteriyor. Peki bu kesintiler doğru mu? Yurt dışı transferlerinde ülkeler arası farklı düzenlemeler olabilir. Ancak toplamda yüzde kırk dokuz nokta otuz iki gibi yüksek bir kesinti şüphe uyandırıcı. Eğer siz de bu tür durumlarla karşılaşırsanız işlem ücretlerini sorgulamak hakkınızdır. Ayrıca alternatif para transferi yöntemlerini araştırmak daha düşük ücretler ile işlem yapabilmenizi, transferler yapabilmenizi sağlayacaktır. Örneğin MoneyGram, Western Union, e, R I A, PayPal, e, bu tarz platformlar bu konularda daha alternatif olabilir. Bugün Fransa'dan Türkiye'ye yaptığım para transferindeki yüksek kesintileri ve bu tür durumlardan nasıl başa çıkılabileceğini konuştuk. Sizler de benzer deneyim yaşadıysanız yorumlarda paylaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.